Herkese merhaba, iyi geceler diliyorum. Daha iyi haftalar dileyim. Haftanın son günü, hatta birazdan gün devrilecek, yeni haftaya başlayacağız. Bu video bir temel değer analiz videosudur. Teknik analizle bir alakası yoktur. Ama temel değeri de böyle size basite indirgeyerek günlük yaşantınızda kullanabileceğiniz, hızlı bir şekilde kullanabileceğiniz, çok böyle işte bir şeylerle uğraşmayacağınız, çalışırken de yapabileceğiniz bir yöntemle anlatacağım. Burada 3 tane kuraldan bahsedeceğim. Bu kurallardan bir tanesi temel değer analizinde, bir tanesi hissenin lider hisse olması, en büyük şirket olması. İkincisi fiyat kazanç oranı. Üçüncüsü de varlık kazanç oranı veya işte sermaye kazanç oranı diye tabir edebiliriz. Açıklayacağım onları da. Şimdi öncelikle liderlikle başlayayım. Şöyle temel değer analizinde yapacağımız şey aynen bu fotoğrafta gördüğümüz gibi şirketin içine böyle bir röntgen çekip temellerinin sağlam olup olmadığını anlayabileceğimiz bir sistem olacak. Böyle çok da karmaşık olmadan 5 dakika içinde yapabileceğiniz, sadece sizin için önemli olan o verileri bulabileceğiniz yerleri bulmak sizin için önemli. Çoğu yerde de bulabilirsiniz zaten. Çoğu da halka açık olduğu için zaten şirketlerin internet sitelerinde de var. Normal finans, işte alım satım yaptığınız aracı kurumların sitelerinde de mevcut oluyor. Bu temel değer analizini uygularsanız eğer çoğunlukla ucuz hisseyi, kaliteli hisseyi bulmuş olursunuz. Şöyle başlayalım. Liderlikle ilgili olarak konuşabileceğimiz, bildiğiniz gibi bizim liderimiz de Atatürk. Onun yolundan ilerliyoruz veya ilerlemeye çalışıyoruz. Onun söylemiş olduğu sözlere göre hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz veya o görüşleri savunmaya çalışıyoruz. En azından ben kendi adıma söyleyebilirim. Liderlik niye bu kadar önemli? Şirkette niye bu kadar önemli? Şirketlerde şu açıdan önemli. Eğer bir sektör mevcutsa ve o sektörde sizin Lider şirketiniz ilerlemiyorsa o diğerlerin, onun aynı sektörde aynı hizmeti veren ikinci firma, üçüncü firma, dördüncü firma, işte sektörde 10 firma varsa hiçbiri ilerlemeyecektir. Para, büyük para, smart money, akıllı para deyin veya ne derseniz deyin. Bunlar ilk önce eğer o sektör gidecek, sektör eğer pozitifse, o sektör gidecekse o sektörün lider firmasına para girişi olur. Ondan sonra ikinci, üçüncü firmaya olur. Bu her zaman böyledir. Yani bir petrol şirketi alacaksanız Amerika'da işte ExxonMobil gider, Chevron gider. Anladınız mı? İşte Texas rafinerisi gitmez ilk etapta. Texas rafinerisi işte 3 ay sonra gider, 6 ay sonra o da hareketlenir. Ama ilk gidecek nedir? Chevron'dur, ExxonMobil'dir. Veya işte Avrupa'da ise bu şirket işte Shell'dir, başka bir şeydir, BP'dir vesaire. Hani böyle düşünün. İşte teknoloji şirketi gidecekse ilk işte Apple gider veya Google gider. Hani bu şekilde. Ondan sonra onların altındaki şirketler daha az kaliteli diyeyim. İşte IBM gider, Intel gider, işte başka şirketler gider. Bu şekilde her zaman bu şekilde gidiyor. Aslında şöyle de düşünebilirsiniz bunu. Daha da kolay olması açısından kripto piyasasıyla kıyaslayabilirsiniz. Yani Bitcoin gitmesi lazım öncelikle. Eğer bir coin piyasasına bir para girişi olacaksa o para önce Bitcoin'e giriş yapar. Bitcoin dominansı artar. Yani piyasadaki varlığını arttırır diğerlerine göre. Sonra Bitcoin yeterince prim yaptıktan sonra bu smart money, akıllı para, işte fonlar buradan yeteri kadar para kazandıktan sonra bu büyük hisseden yavaş yavaş çıkmaya başlarlar. Ve o büyük hissenin altındaki diğer şirketler, işte coin'de BTC'den çıkar Ethereum'a girer. Oradan çıkar Ripple'a girer. Sonra Cardano'ya girer. Sonra Solana'ya girer. Öyle öyle gider. Bu sistem bu şekilde. Hissede de bu şekilde, kriptoda da bu şekilde gider. Burada sektörü tahmin etmek önemli oluyor biraz. Ama eğer sektörü tahmin ettiyseniz işte sigorta şirketi en büyük sigorta şirketi neyse o gider. Bankacılıksa en büyük banka neyse Amerika'da işte Wells Fargo mu, işte Bank of America mı, hani bunlar gider. Türkiye'de işte nedir? Garanti Akbank mıdır? Hani sonra İş Bankası gider veya işte diğer bank QNB'ler gider. Bilmiyorum neyse hani şeyler gider. Diğer finans kuruluşları gider. Öyle düşünün.
Liderlik o yüzden çok önemli hisse senetlerinde. Lideri seçtiğiniz zaman zaten lider sizin için bir zaten en büyük, en önemli nokta, birincil kural. Onu seçtiğiniz zaman yanılma olasılığınız çok daha düşüyor. Yanlış fiyattan almış olsanız bile en azından kötü dönemler geçtiğinde, iyi dönemler geldiğinde piyasalarda ilk hareketlenecek hisse o oluyor. O yüzden de atıyorum işte bir zarar ettiğiniz şirkette 4 sene beklemek yerine 1,5 senede aldığınız para yerine gelebiliyor veya bir senede veya 6 ayda veya hiç düşmüyor. Lider şirketler o şekilde hareket ediyor. Lider şirketi nasıl buluyorsun derseniz ben şöyle buluyorum. Açıyorum böyle listeyi, sektörü. Sektörü açıyorum. Market cap'ine göre diyorum ki sırala diyorum. İşte 46 milyar atıyorum, bu sektörden alacaksam 46 milyar dolarlık bu firma en büyük firma. Bunu alırım yani. Burada ben mesela gitmiştim, bunu almıştım bundan 2 sene önce. 3 sene önce. İşte grafiği daha güzel diye. İstediği kadar grafiği güzel olsun. Önemli olan lider olması. Yani şu baş 3'ten seçebilmek önemli. Unutmayın. Grafiğe de çok aldanmayın. Grafik de önemli ama her zaman baş 3'ten seçeceksiniz. Buralara para gelecek, gelecek, gelecek. En son buraya para gelecek. Bu 2 senedir aynı yerde. Bu en az 2 kat yaptı orada. Belki buralara para gelmiyor bile. Unutmayın, lider sektörden lider hisseyi seçeceksiniz. Türkiye'den seçecekseniz BIST 30'dan seçeceksiniz. 100 de değil, BIST 30'dan. Çünkü sizin paranız değerli. Siz paranızı çalışarak kazanıyorsunuz. Onu riske atıyorsunuz. Onu hiç tanımadığınız şirketlere, hani sokakta görmediğiniz şey. BIST şimdi 30'dan şirket seçtiğiniz zaman zaten siz BIST 30'daki şirketleri günlük hayatınızda karşılaşıyorsunuz. Bankaya gidiyorsunuz, İş Bankası. Oraya gidiyorsunuz, başka bankaya. İşte benzin almaya gidiyorsunuz, Opet'i görüyorsunuz, Tüpraş'ın bir şeyi. İşte başka başka şeyler, bakkala gidiyorsunuz, bir şey alıyorsunuz, onun çikolatasını görüyorsunuz, gofretini vesaire. Öyle düşünün. Bunlar lider şirketler. Siz zaten hayatınızdaki aldığınız olduğunuz, yapmış olduğunuz alışverişlerdeki şirketlere bakın. Onlar zaten muhtemelen BIST 30'daki şirketlerdir. Bir yerden oraya dokunuyorlardır hayatınıza. Çünkü onları her zaman alıp aldığınız için, alışveriş yaptığınız için onlar her vakit para kazanırlar. O yüzden liderler zaten. Liderlik bu kadar. İkinci kurala geçiyorum.
Para. Para. Aslında parayı koymamız burada fiyat kazanç oranı veya EPS diyorlar, Earning per Share, yani hisse başı karlılık, kazanç denebiliyor. Fiyat kazanç oranı denebiliyor. Bunu çok kolay bir şekilde açacağım. Biz ilk önce sektördeki lider hisseyi bulacağız. Ve bu hissenin FK oranının böyle 8'lerin 10'ların altında olmasını umacağız. Bu her zaman olmaz. Bu çok büyük kriz zamanlarında olur. Neden derseniz bazı şirketlerde olur da bazılarında olmaz. Bizim baktıklarımızda olmaz. Neden? Bizim şirketlerimiz zaten lider şirketler. Zaten bir kriz anında çok fazla değer kaybetmiyor. Fiyat kazanç oranı böyle çok düşmüyor. Yani böyle geberecek kadar olmuyor. Biz bunları böyle çok böyle değerli 3-6 ay, en fazla bir sene içinde görürüz. Sonraki 7-8 sene, 5 sene hiç görmeyiz. Sonra tekrar görürüz o rakamları. Sonra bir daha görmeyiz. O aralarda yakalamak önemli. Yani bu aslında fiyat kazanç oranı şu. Arkadaş, ben bu işe bir para yatıracağım. Bu paradan kaç para kazanacağım? Yani faiz gibi düşünün bunu. Ben şimdi 1 milyon TL param var. Gidiyorum bankaya yatırıyorum. Bir sene boyunca koyuyorum. İşte diyorlar ki %50 faiz var. 500 bin lira faiz alacaksın. Tamam diyorum. Ben 1 milyon yatıracağım. 500 bin lira faiz alacağım. O zaman diyorum ki benim faiz oranım %50. Ben %50 kazanıyorum. Güzel. Eyvallah. Şimdi bu hissede nasıl oluyor? Hissede de şöyle oluyor. Bakın burada earning per share var işte yıllık. Atıyorum mesela bu benim baktığım şirket neymiş mesela? 4.59 dolarmış. Fiyatı da ne kadarmış? 23 dolarmış. Hadi kolay olsun diye 25 dolar fiyatı diyelim hissenin. 5 dolar da yıllık kazancı. Yani şöyle oluyor. Ben bir tane hisse alıyorum 25 dolara. Bir yıl sonra o hissenin bana 5 dolar getiri getirmesini öngörüyorum. Oraya yatırdığım para karşılığında. Ortak oluyorum ya. 5 dolar getirmesini öngörüyorum. Yani 5 bölü 25 yapıyorum. Ya bir mantık olarak baktığımda 5 bölü 25, 1 bölü 5, %20 getiri yapar yani. Hani şöyle yapalım. Hatta hesap makinesi de burada. 5 bölü 25 derseniz 0,2 çarpı işte %2 getiriyor. Hayır, %20 getiriyor bize. 100'le çarparsak %20.
%20 karlılığı varmış. Bu ne kadar düşük olursa, hissenin fiyatını düşürelim mesela. Biz gene 5 dolar kazanalım. Az önce ne dedik? 25 dolardı. Bu sefer hissenin fiyatı mesela 15 dolar olsun. Hissenin fiyatını 15'ten yakalarsak ne oluyor? %33 oluyor karlılığımız. Eğer hissenin fiyatını 10'dan yakalarsak %50 oluyor karlılığımız. Fiyat kazanç oranının düşük olmasının avantajı bu. Biz yatırdığımız paranın yüzdesine bakıyoruz. Burada %50 kar. Düşük yakalamaya çalışmamız lazım ki bize güzel kazançlar getirsin. İşte lideri seçmemizin sebebi de zaten lider belirli bir sürelik 6 ay, 9 ay, 3 aylık sürede zaten o arada fiyat kazancı böyle düşüyor. Hani işte gene 5 dolar kazanıyor ama hissenin fiyatı 10 dolar. Hani çok düşüyor. Sonra zaten düzeliyor, atıyorum hisse 30 dolara çıkıyor, gene 5 dolar kazandırıyor. İşte siz o 10 dolara düştüğünde hisse gene 5 dolar kazandırırken ki o zaman diyeceksiniz fiyat kazanç oranı düşüyor, riski artmıyor mu? Riski artmıyor, şu şekilde artmıyor. Çünkü hisse bir şeyde, yani lider olduğu için tekrar kısa sürede toparlanıp kendine geliyor ve eski rakamlarına geri dönüyor. Üçüncü konuya gelelim. Bildiğiniz üzere birin temel değer analizi, lider, hisse, fiyat kazanç oranı, bize getirisi ve varlık. Varlık kazanç oranı veya sermaye kazanç oranı. Burada şöyle bir şey var. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela şu aşağıda görmüş olduğunuz işte Tüpraş. Burası Tüpraş'ın varlıkları, binaları, makinaları, işte Türkiye'nin en büyük şirketlerinden Türk Hava Yolu'nun, bunlar da varlıkları. Uçakları, varlık fonu var ayrıyetten ülkemizde bildiğiniz gibi. Varlıklar şöyle oluyor. Varlıkların karlılığı da en az %25 olmalı diyor kural. Diyor ki kural %25 olacak. Diyeceksin ki nasıl olacak o zaman? O zaman şöyle olacak. Şimdi şöyle düşünün. Sizin 10.000 dolar paranız var. 10.000 dolar parayı hisse senedine yatırıyorsunuz. 1000 dolar kazanç yaptınız. 1000 bölü 10.000 diyorsunuz. İşte %10 kar. Tamam.
Bu yatırmış olduğunuz paraydı. Parayı 10.000 dolar yatırdınız. Ama şimdi şöyle düşünün. Siz 10.000 dolar yatırıyorsunuz buna, hisse senedine. Ama onun yanında sizin var, hani bir kişisel olarak varlıklarınızı düşünün. Belki eviniz var, belki arabanız var. Belki o hisse senedini seçerken bir enerji harcadınız, bir yerde yemek yediniz, oraya bir para harcadınız. Veya hisse senedini seçtiğiniz bir bilgisayarınız var, bu işi yaparken kullandığınız. Bunlar da bir yatırım baktığınızda. Aslında siz oraya 10.000 dolar yatırmıyorsunuz. 10.000 dolar artı bilgisayar yatırıyorsunuz. Veya 10.000 dolar artı bilgisayar artı kahve parası yatırıyorsunuz o işlemi yaparken. Yani şöyle düşünün. 10.000 dolara 1.000 dolar dedik. Şöyle düşünün. 5.000 dolarda arabanız olduğunu düşünün. İşte 5.000 dolarlık da eviniz olduğunu düşünün. Sizin total kendi tüm servetinizi düşünün. Tüm servetiniz 10.000 dolar hisseye yatırdınız. 10.000, 5.000 dolar arabanız var. 5.000 dolar da eviniz var. Total servetiniz 20.000 dolar aslında sizin. Aslında siz 20.000 dolara 1.000 dolar kazandınız. 10.000 dolara değil. İşte bu asset karlılığı oluyor. Yani ROA diyorlar buna. Varlık karlılığı. Şurada göstereceğim onu da. ROA burada. ROA'nın yüksek olmasını bekleriz. 20, 24, 25'in üzerinde bekleriz biz. Bakın. Büyük şirketlerde daha düşük olabilir. Mesela en büyük şirket burada. Büyük şirkette %11. Daha yüksek olmasını beklerdik. Veya bunları seçeceksem ROA buradan, yükseklerden en azından bu 22 milyar dolarlık şirketi, market cap'i yüksek olan şirketi seçerim. ROA'nın yanında bir de ROE var. ROE de sermaye karlılığı. Yani sermaye karlılığı aslında o da şu oluyor. Siz oraya 10.000 dolar yatırdınız, 1.000 dolar kazandınız. Bu. Evinizi ve arabanızı dahil etmediğiniz zaman sermaye karlılığı. Ama evinizi, arabanızı dahil ettiğiniz zaman orana 10.000 dolar, 1.000 dolar kazandıysanız %10 yapar. Assetlerinizi de eklediniz 5.000, 5.000, 20.000. Bu sefer ne oldu? 1 bölü 20. %10'dan %5'e düştü karlılığınız. Asset karlılığınız. Bunu nasıl uygulayabilirsiniz? ROA'ya göre sıralarsınız burada. Bir liste çıkar karşınıza, çıktı. Sonra gelirsiniz burada ROE'ye göre sıralarsınız. Bakın burada ROE'ler de var. %25'in üzerindekileri alırsınız. Dersiniz ki %25'in üzerinde kim var? Bakıyorum ROE'de işte NVR hissesi var. ROA'yı sıralıyorum. %25'in üzerinde kim var? Şuralarda gene NVR var. Tamam, okey. İki tarafta da lider. Birinde lider, birinde ikinci. Bir de bakıyorum market cap'ine. Lider olmasını istiyorum. Liderlikte NVR nerede? Dördüncü. Hani çok da kötü. Beşinci sırada. Çok da kötü bir sırada değil. Heh.
Hem ROA'sı var iyi %25, hem ROE'si yüksek. Asset karlılığı, varlık karlılığı ve sermaye karlılığı yüksek. Hem de market kapitali yüksek. Liderler arasında neredeyse deyip bu şekilde seçimi yapabiliriz. Bu üç kuralı lider marketi ya, yani market cap'i en yüksek olanı seçip FK oranını buradan düşük olana bakmalıyız. NVR'nin kimisi. Mesela FK oranı burada kim düşük? 8'in altında olabilir dedik. Mesela var burada ama bunlar düşük ama bunları da market cap'leri düşük. Bizim için önemli. İlk önce biz market cap'ine bakacağız. Market cap'imiz burada en büyük bu. Sonra kim market cap'i yüksek olup şuradaki dörtlüden price earning'leri düşük, yani PE'leri düşük. Şu 9'lar olabilir. 9'lardan veya 16'lardan maksimum. Hadi 9'lardan birini seçelim derseniz de ROA'sına bakarsanız 14, şu ROE'si 21 olan PHM biraz daha mantıklı gelir burada. Mesela mantık olarak düşündüğünüzde. ROA'ya göre sıralayın. ROE'ye göre sıralayın. Market capital'e göre sıralayın. Ondan sonra price earning'e göre sıralayın. 4 tane listeyi alın. Bu listede yukarıdan aşağıya bakın. Hangileri çakışıyor ortak alanda. Onlardan birini seçebilirsiniz. Varlık da böyle bir şey. Dediğim gibi temel analizde lider şirketi seçeceksiniz. Fiyat kazanç oranı düşük olanı seçeceksiniz. Çünkü kazançları sabittir ama fiyatı düşmüşse o ara yakaladığınız bir anda onu yapıştıracaksınız. ROA ROE'sine de dikkat edeceksiniz. O da karlılığını etkileyen bir etken. Temel değer bu kadar basit ve kolay indirgenebilir. Bunları böyle düzenli yaptığınız zaman bir de bunlara böyle bir hisseleri bulup bu şekilde uygun fiyatta öyle parça parça aldığınız zaman uzun vadede çok daha büyük paralar kazanabilirsiniz. Çok fazla yanılmazsınız yani. Herhangi bir öyle bir şey yok yani. Hani yanılabileceğiniz bir durum yok. Lider hisseyi seçtiğiniz için zaten. Yani lider hissede Google'ı seçtiğiniz ne kadar yanılabilirsiniz, anladınız mı? Veya işte Nvidia'yı seçtiğiniz ne kadar yanılabilirsiniz. Unutmayın. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar diliyorum.